Günaydın, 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 günaydın. Ay, bugün gene hava kapalı. Bugün hava kapalı. Bugün güneş yok. Ama gene sıcak. Yani güneş olmaması sıcak olmayacağı anlamına gelmiyor. Daha çok bunaltıcı bir hava var. Şöyle bir güzel yağmur yağsa da bir serinlesek ama yok. Erken kalktım bugün şaşırtıcı şekilde. Bayağı erken kalktım. Beş buçukta adam kalkar ya ama ben kalktım. Arada yapıyorum böyle çünkü akşam erken yattım. Bu sıralar uyku düzenime çok dikkat ediyorum da o yüzden. Yediğime içtiğime dikkat ediyorum. Bu asansör çok karanlık ya. Günlük rutin kargo verme. En sevdiğim müşteri tipi şeydir. Kapımı bırak seçenekleyenler. Bayılıyorum. Hele ki böyle kapı şifrelerini falan biliyorsam çok rahat oluyor. Direkt geliyorum, kapısının önüne bırakıyorum ve gidiyorum. Sonuçta zaten kendileri uygulama üzerinden kod girdiği için tüm sorumluluk onlara ait oluyor. Ondan dolayı da herhangi bir şekilde sorumluluk almıyoruz. Veya şey oluyor mesela, müşteri evde olmuyor, şubeyi arıyor. Uygulamayı kullanmayı bilmeyenler diyor ki ben evde yokum diyor, sonra beni arıyorlar. Ben diyorum ki o zaman bir teslimat kodu rica edeyim. Alıyorum teslimat kodunu, açıp koyuyorum kapısına, devam. Niye? Aldım kodu aldım. Sorumluluğu kabul ettim, etti, bitti. Güzel bir gün yani. Bayramı da az kaldı. Güzel bir tatil hak ettik gibi. Olabilir. Bir yazlık yerler düşünmüyor değilim tatilde. Yapalım biraz. En son kaç yıl olmuştu? Şöyle denize gitmeyeli, tatile gitmeyeli ya. Bayağı oldu. Askerden önce. Yani bir altı sene, <laughs> yedi sene oluyor yani. iki bin on sekizde gitmiştim en son. Aynen. iki bin on sekizden bu yana kadar. O yüzden bu şeyde bir aksilik çıkmaz ise gitmek gibi bir niyetim var. Var. Şuradaki yara da geçmedi. Aksine daha da dışarıya kadar ilerledi. Büyüdükçe büyüdü ya. O da çok canımı sıkıyor benim. Yok krem sürüyorum, vazelin sürüyorum. Ne, ne sürersem süreyim hiçbir şeye faydası olmaz mı ya? Yok yok. İyileşmedi bir türlü. Of. Bir yandan da acıktım ben ya. Kahvaltı da güzel yaptım ha halbuki. Yani üç tane rafadan yumurta yedim. Öyle şey. Suda haşlama yani, rafadan dedim, haşlama mı artık ne diyorsanız. Üç tane ondan yedim. Tam ekmeğe yakın yedim. Ya daha bir buçuk iki saat oldu yemek yeri ya. Ben anlamadım. Bugün güzel bir gün başlangıcı ya, ondandır. Şimdi arabayı şöyle bıraksam, şu aradan gitsek, kargoyu versek, gelsek tertemiz. Arkadaşlar, ee, Mehmet kardeşimin süper içerik planları varmış. İçerik fikirleri. Alalım Mehmet Bey.
Abi vallahi ben anlattım zaten.
Hadi hadi bir de anlat, anlat, anlat ya, anlat. Ona göre yorumlayacağız ya. Mehmet diyor ki abi diyor yeni içerikler yapalım diyor. Ama diyor içerikler farklı olsun isimleri. Ben de dedim ki ne olsun? Mesela da ikinci karıyı almak için çalışıyorum gün bir. Bir de R altı planı vardı değil mi? R altıyı almak için çalışıyorum gün bir. Bu tarz içerikler üretelim diyor. Daha çok izleniriz diyor. Sizce öyle mi? <laughs> Biz birinden zor kurtulduk.
Ya tabii işin şakası ama güzel içerik üreticileri yani, bunlar güzel şeyler. Mehmet'i de YouTuber yapıyoruz. Böyle kardeşim benim. Bak bak şu endama bak, şuna bak bak. Tam tam YouTuber'lık ya. Tam bu adam var ya, bir şakacı bir komik, anlatamam arkadaşlar gerçekten bak. Hakkını yemem kardeşim. İnanılmaz kul hakkını özen gösteren bir çocuktur. Gerçekten arabaya bak, G S yazmışlar. Bu kadar da şey ya.
Vallahi.
Yalan mı oğlum? Herkesten özür dilemiyor musun? İyi bir şey bu, kötü bir şey değil ki yani.
Evet öyle bir şey de. Neyse.
Mesela bir şey olsun, yanlışlıkla birimiz üzerine bir şey düşsün ya da herhangi bir şey, hemen özür dilerim abi, hakkını helal et. Güzel bir şey, yetiştirmekle alakalı iyi bir şey yani. Kardeşim benim. İşte ee, Mehmet ikinci karıyı alacakmış arkadaşlar. Bunun için YouTube'da yeni içerik planlıyoruz ve planımız çok basit. Ee, ikinci karıyı almak için çalışıyorum. Vol bilmem kaçtan başlayacağız, haberiniz olsun. Çok yakında sizlerle. İzlemede kalın. Değil mi?
Evet.
Tabii. Gene bir gün sonu, gene bir ev. <laughs> Evet, gene yoğun bir gündü ya. Çok yoruldum. Vallahi bugün çok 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 fazla yoruldum. Bugün iyi alım vardı, alımlar güzeldi. Bugün de böylelikle bitiriyoruz yani. Hayat üzülmeyecek kadar kısa, yaşanacak kadar çok güzel bir hayat. O yüzden e, her günümüzün ayrı ayrı bir kıymetini bilmeliyiz. Çünkü bir anımızın, bir saniyemizin bile garantisi yokken bu dünyada her şey için çok fazla kafamıza bazı şeyleri takmamamız gerektiğini anlamalıyız. Hayat kısa, kuşlar uçuyor deyimi zaten böylelikle bulunmuş bir terim aslında baktığınızda. Orada kuşlar insanlar yani hani hayatın kısa olduğunu ve bir anda gidebileceğimizi ne var oğlum anlatan bir Nüsra. Gel gel. Gel hadi gel, seni de çekeyim. Gel oğlum gel. Gel. Ay. Yarın cumartesi. Pazar günü yatıp dinlenmek gibi niyetim var ama ne zaman böyle bir şey desem yatmıyorum. Onu da biliyorum. Ama yoruldum. İlk defa kendimi yorgun hissediyorum. Yorgun ve baygın. <laughs> Arkadaşlar kendinize iyi ve cici bakın. Bu tarz video içeriklerinin daha çok gelmesi için gerekeni yapmanız, yapmanız gerekeni çok iyi biliyorsunuz. Videolara like atıp abone olmak. Bunların hiçbiri ücret karşılığında değil. Tamamen ücretsiz. Unutmayın. Kendinize iyi ve cici bakın. See you later.